Sportaküs T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ercan ve bugün Sportaküs T V'de Mesudiyeli Mesut ve Lazuş'a Hamşik karşılaşmasıyla karşınızdayız ve bugün ilginç bir deneme yaptım. Hamşik ve Mesut Özil rakip kalelerde arkadaşlar ve bu arada tabii ki ilk on birleri de görüyorsunuz. Hamşik ve Mesut Özil rakip kalelerde olacaklar. Bu da bizim yeni bir denememiz arkadaşlar. Evet, mücadele birazdan başlayacak. Hamşiklerin kalesinde Mesut Özil, Mesut Özil'in kalesinde Marek Hamşik olacak ve çok güzel bir karşılaşma bizleri bekliyor. Sportaküs T V'de tarafsız bir karşılaşma, yoğun istek üzerine Mesut Özil ve Marek Hamşik karşılaşmasıylayız. Trabzonspor'un yeni transferi, Fenerbahçe'nin yeni transferi sayılır çünkü sezon başı kampından sonra çok iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum Mesut Özil'in. Aynı şekilde Marek Hamşik de e, gerçekten çok iyi bir yıldız ve Süper Lig'de olması bizim için büyük bir şans. Bu iki futbolcunun karşılaşmasında skor tahminlerinizi isterseniz yorum kısmına yazın ve bakalım nasıl sonuçlar alacağız hep birlikte görelim. Ve Mesut mücadeleye başladı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açmanız da çok önemli. Şimdi Mesut Özil, Mesut, Mesut Hamşik araya girdi. Marek Hamşik. Mesut şimdi pası. sekiz numaralı Mesut orta pozisyonunda. Tehlikeli bir pozisyon yaşanabilir mi? sekiz numaralı Mesut pasını verdi dört numaraya. Bir şut pozisyonu, şut dışarıda. Çok tehlikeli geldi Mesut Özil'ler ama top dışarıya gitti. Kaleci Mesut'un bakışları arasında. Ajan Mesut bakalım ne yapacak? Evet, şimdi Marek Hamşik tehlikeli bir pozisyon yaşanabilir. Sağ kanada doğru Mesut orada araya girdi. Şimdi Marek Hamşik ve Mesut mücadelesini izledik. Mesut kazandı. Tehlikeli bir pozisyon. dört numaralı Mesut. Gole gidiyor Mesutlar. Güzel paslaşmaları izledik şimdi. Sol kanat. iki numaralı Mesut topu aldı. Pasını verdi on numaralı Mesut. İçeriye gönderdi on altı numaralı Mesut. Şut pozisyonu arar, tehlikeli olabilir. Bir türlü şut çekilemiyor. Mesut şut pozisyonu Marek Hamşik araya girdi. Bir kontratak şansı şimdi. Hamşik offside beklentileri. Hakem Kudüs'ü Müftüoğlu devam dedi. Sağ kanatta tehlikeli bir pozisyon olabilir. Marek Hamşik topu aldı şimdi dokuz numaralı Marek Hamşik. on altıncı dakika sağ tarafa açıldı, top dışarıda. Pozisyon olacakmış gibi düşündük ama ikisinde de pozisyon çıkmadı arkadaşlar. Şimdi Marek Hamşik. Hamşik Mesut kazandı. Sağ tarafa gönderdi. altı numaralı Mesut pasını verdi. beş numaralı Mesut şut. Gol!
Mesut Özil. Mesut Özil bir sıfır. Mesut Özil on dokuzuncu dakika, hatta yirminci dakikaya girerken topu ağlara gönderdi. Marek Hamsik e, hiçbir şey yapamadı. Kaledeki Mesut ajanlık mı yaptı? Hep birlikte göreceğiz. Ve işte Mesut vurdu ama yok, bunun ajanlıkla bilgisi yok. Kalede Ma- Manuel Neuer olsaydı da muhtemelen gol olabilirdi. Çok güzel vurmuş. Şimdi Hamşikler gol için gel gelecek tabii ki de. Bakalım ne yapacaklar. Sağ tarafa gönder topu. Şimdi Hamşik pası. Marek Hamsik. yirmi birinci dakika. Sağ kanat yaptı ortasını. Kafa vuruşu. Mesut Özil ama tekrar geliyor Hamşik. Kafa. Hamşik geliyor. Şut. Cılız bir şut. Hamşik sinirlendi tabii ki de haliyle. bir sıfır önde Mesut sağ tarafa gönderdi Hamşik. Şut pozisyonu. Hamşik döndü. Hamşik şut, kaleci. Kaleci Marek Hamsik ama tekrar geliyor. Mükemmel bir kurtarışa imza attı. Ajan dedik ama kurtarışını yaptı Marek Hamsik. Şimdi sekiz numara tekrar şut. Gol! Enteresan bir gol. Hamşik bir anda hatırladı. Rakip kalede ajanlık yaptığını bir anda hatırladı. Ve şimdi skor bir bir oldu. Marek Hamsik çok güzel. Gerçekten müthiş bir şut ama kalecinin de tırnak içinde hatası var diyebiliriz. Tabi hata mı artık onu siz bilirsiniz ama bir, bir sıkıntı var. Şimdi Mesut. Mesut Özil, Mesut Hamşik kazandı. Marek Hamsik gönderdiği nokta bir, bir tek tekrar. otuz ikinci dakika. Şimdi Mesut yaparsa tehlike. Yaptı. Kafa dışarıda. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Mesut Özil kafayı vurdu ama top dışarıya gitti. otuz üçüncü dakikada bir atak daha böylece gitmiş oldu. otuz dokuz ve kırkıncı dakikaya geldik. Şimdi Marek Hamşikler bir atak daha tazeleyecek. Şimdi sol kanat Marek Hamsik gol pozisyonu olabilir. Güzel döndü. Bir duvar pası denemesi olsaydı daha iyi olabilirdi, olmadı. Marek Hamsik kırk ikinci dakika. Hamşik pası, bu tehlikeli bir pozisyon. Şut pozisyonu, gol! kırk üçüncü dakika. Marek Hamsik kırk üçüncü dakika ve skor şimdi iki bir. Lazuşa Marek Hamsik müthiş gördü o arapası, müthiş gerçekten işte gerçekten nefis bir arapası.
Gözüm açtım aşka, biliyorsun ki seviyorum seni, seviyorum seni. Geceleri oynarım diskolarda ama sabahları.
Son vuruş güzel ve kaleci Marek Hamşik'in yapacak hiçbir şey yoktu. Mesudiyeli Mesut bir iki, yani Hamşikler önde. Bu arada çok kısa bir hatırlatma. Mesudiyeli Mesut bir film, hani filmde Mesudiyeli Mesut vardı, oradan şey, yoksa Mesut Mesudiyeli değil, onu biliyorum. Ee, Şener Şen'in Milyoner filminde vardı arkadaşlar. Orada Mesudiyeli Mesut'tu karakterin adı. Hani o yüzden oradan esinlendim ismi koyarken. Bilginiz olsun. Şimdi Marek Hamsik güzel. Paslaşmaları iyi. Hamşik müthiş bir pozisyon. Top Hamşik'lerde kaldı. kırk yedinci dakika. kırk beş artı iki. Şut üç bir oldu. üç bir oldu Marek Hamsik. Bir anda geldi ve maç üç bire denk geldi. kırk beşten sonra iki gol. Gerçekten kırktan sonra iki gol geldi ve şimdi skor üç bir oldu. Bir anda Mesutlar aldı. Toparlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz ama şu anda skor gerçekten bir anda değişti ve Hamşikler önde bitiriyor ilk yarıyı. Şimdi tek toplar Mesut gönderdi sağ kanada. elli birinci dakika. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Mesut içeriye, kafa vuruşu Hamşik'ten. Mesut uzun top değil, kısa toplarla oynasa sanki daha iyi olacak gibi ama şimdi tehlikeli bir pozisyon. Hamşik orada izin vermedi. Bir kontra atak mı? Değil. Mesut kafayla vuramadı Hamşik. Şimdi Marek Hamşik, sekiz numaralı Hamşik içeriye yolladı. Tehlikeli pozisyon, şut dışarıda. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Hamşik tek topla gol atabilirdi ama şutu dışarıya gitti. Ve şimdi Ajan Hamsik kullanıyor. Hamşik e, gerçekten çok tehlikeli geldi o pozisyonda ama çerçeveyi bulamadı. Mesut Özil. Mesut gönderdi kafayla, çok güzel bir pozisyon yaşanabilir. Mesut Özil sağ kanada gönderdi. altmış altıncı dakika. Hamşik karşıladı onu. Mesut arkasını döndü. Şimdi ortasını açtı. Kafa Mesut'tan içeriye gönderdi. dört numaralı Mesut'a geldi top. yedi numaralı Mesut'a gönderdi o da. altmış sekizinci dakika. Yükleniyor Mesut Özil. Hamşik kafa. Mesut. Hamşikler çok kapandı. Ve şimdi bir kontra atak şansı. Marek Hamşik. on bir, on bir numaralı Marek. Şimdi sol kanada gönderdi. dokuz numaralı Hamşik içeriye gönderdi. Kafa Mesut'tan. Kafa Mesut'tan şimdi bir atak şansı daha. Mesut Özil. Mesut gönderdi. Offside bayrağı kalkmadı. Mesut gole gidiyor. Mesut gole gidiyor. Mesut vurdu yetmiş ikinci dakikada. Mesut Özil üç iki. Güzel bir gol Mesut Özil'den ve şimdi skor üç iki. yetmiş ikinci dakikada çok güzel gönderdi. Offside beklentileri var. Bakacağız ona ama gerçekten çok güzel vurdu ve topu ağlara gönderdi. Şimdi skor üç iki. Mesudiyeli Mesut iki. Ee, Lazuş'a Hamşik üç ve son on sekiz dakika bakalım neler olacak. Mesut Özil yine geliyor Mesut. Hamşik son anda müdahale. seksen üçüncü dakika yaptı ortasını. Hamşik mükemmel bir müdahale. Son dakikalar nefes kesiyor. Şimdi bakalım son dakikalarda Mesut bir şey yapabilecek mi? Ön direğe bir orta bekliyorum. Arka direğe yolladı o. Mesut indi. Hamşik uzaklaştırma çabası uzaklaştı.
Şimdi uzun top. Mesut orada yakın. Mesut'tan çok iyi bir top kontrolü ve şimdi gönderdi. Mesut orada tehlikeli bir pozisyon ama koşmadı. Koşmadı. Sağ kanattaki futbolcu eğer koşsaydı çok farklı olabilirdi ama koşmayı tercih etmedi. Şimdi Mesut geliyor. Tehlikeli bir pozisyon. seksen sekizinci dakika. Marek Hamsik çarptı ve top kornere gitti. Bir korner daha. Mesut Özil. Mesut. Bakalım nasıl bir orta gelecek. Mesut yaptı ortasını. Kafa vuruşu Hamşik gelişine bir vurabilir mi? Hayır, olmadı. Şimdi Mesut, dört numaralı Mesut. Mesut gönderdi. on yedi numaralı Mesut içeriye şut pozisyonu dışarıda. doksanıncı dakika Mesut yerleri dövüyor. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Gerçekten çok tehlikeli bir pozisyondu. Mesut sağ ayağıyla mıydı tam hatırlamıyorum ama çok kötü vurdu gerçekten. Son yirmi saniye Marek Hamsik kullandı. Uzun gönderdi. Hamşik, Spy Hamşik'in kullandığı vuruştan sonra da maç bitti. Mesudiyeli Mesut iki, Lazuşa Hamşik üç maçın skoru ve gerçekten çok güzel bir karşılaşma oldu. Ee, kıran kıranaydı. beş şut çekti Mesut, yedi şut çekti Hamşik, beşi isabetliydi. iki isabet vardı Mesut'ta, ikisi de gol oldu. Ajan Mesut aslında iyi işini yaptı ama yani e, şutları yedi ama tabii ki de Hamşik kazandı maçı. Dediğim gibi arkadaşlar, Sportaküs T V'de herkesin rekabeti var. Taraf tutma asla yok. Bugün Hamşik kazandı, yarın başka birisi kazanır. Ve siz tabii ki beğendiğiniz sürece, yorum yaptığınız sürece, abone olduğunuz sürece bu videolar gelmeye devam edecek. Bir de sizden ufak bir ricam var. Twitch'ten beni takip ederseniz çok ama çok sevinirim. Twitch hesabımı takip etmeyi unutmayın ve yeni kanalım Sportaküs'i Minecraft ve Brawl Stars tarzı oyunları seviyorsanız mutlaka takip edin. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao. Falcao. Çok iyi. Sapınaru. Sapınaru. Hocam. Hocam. Sapınaru. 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 Sapına kadar. Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.